Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o vardır. Gezegenler aktörse burçlar da oynadıkları roldür. Gökyüzündeki gerilimin çok fazla olduğu, yeryüzüne yansımasının da şiddetli olacağı anlamına geliyor. Bizim ülkemizin en büyük problemi deprem demiştim ben. Bizim en büyük problemimiz bundan sonra akıl. Gökyüzündeki gergin enerjileri analiz ediyoruz. bir Nisan iki bin yirmi üç tarihi böyle büyük depremlerin olduğu gökyüzüne benzer bir tarih. En tehlikeli tarih iki Haziran iki bin yirmi üç. Köklü değişimlere de yansıması olabilir. Fakat bence İstanbul'da öyle beklenen büyüklükte bir deprem olmayacak. Dünya üzerinde böyle büyük savaşlar ve depremler akabinde her zaman hızlı ivmelenmeleri getirmiştir. İnsanlar acılarını daha kolay atlatabilirler. Bizim ülkemizde yaşayan olay aslında bütün insanlık için bu konuyu sorgulamasına sebebiyet verdi. Eksiği biz kendimizde arayacağız. Biz de dürüst olan insanlara prim vermedik şimdiye kadar.
Ezber Bozan T V'den iyi günler. Yayınlarımızı beğeniyor ve takip ediyorsanız abone olun. Asrın felaketi olarak nitelendirilen bu büyük yıkımda yaşamını yitiren binlerce vatandaşımıza Allah'tan rahmet ve Türkiye'mizin de başı sağ olsun diliyoruz. Bugün konuğum astrolog Aytaç Öner. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi olmaya çalışıyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Ülkemizin vatandaşları. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum bütün ölülerimiz için.
Biz bugün depremlerden ve e, astrolojiden bahsedeceğiz. Yıldızların ve gökyüzünün depremlerin habercisi olduğu çoklukla dile getirilir. E, bu noktadan bakacak olursak ben e, size sormak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, yıldızlar ve gökyüzü sadece depremlerin değil, e, dünya üzerinde olan her şeyin üzerinde etkisi vardır. Zaten astrolojinin çalışma prensibi gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o vardır. Dolayısıyla e, bizim e, astrologların yazılarında yazdıkları, programlarında söyledikleri sık sık hani gergin enerjiler var, sert enerjiler var, şu tarihlere dikkat edin dedikleri nokta aslında gezegenlerin e, gökyüzünde birbirlerine yaptıkları ters açılar. Karşıt açılar, bizim astrolojide karşıt açı dediğimiz ve kare açı dediğimiz e, açıya geldikleri zaman biz yeryüzünde gergin e, bir takım gelişmeler bekleriz. Fakat bu sadece deprem değil, ekonomi olabilir, sinir hali olabilir, kavga olabilir. Ve bu e, insan üzerindeki bu sinir haliyle e, Yapılan eylemler ve hareketleri de sembolize ediyor. Dolayısıyla yeryüzünde de gökyüzünün yansıması olarak bir gerginlik bekleriz. Şimdi astrolojide burçlar vardır. Burçlar canlı varlıklar değildir. Bunlar bize gezegenlerin, gezegenler aktörse burçlar da oynadıkları roldür. Şimdi bizim öncü burç dediğimiz Koç, Terazi ve Yengeç, Oğlak burçlarında gezegenler konumlanıp ve ters açı yapıyorlarsa birbirlerine, bu ne demek oluyor? Gökyüzünde stresli bir enerji var. Fakat bu enerji çabuk boşalacak. Çünkü öncü burçlar enerjiyi çabuk boşaltırlar. Bunun yansıması olarak da belki bizim farkına varamadığımız günlerce, binlerce deprem oluyor yeryüzünde. İşte üç şiddetinde, iki şiddetinde, bir şiddetinde. Bunlar oluyor olabilir ve biz bunları çok fazla önemsemiyor olabiliriz. Şimdi değişken burçlar var. İkizler, Başak, Yay ve Balık burcu. Buradaki ters etkileşimler de İkizler Burcu şekil değiştirebilen, değişen şartlara adapte olabilen bir yapıyı sembolize ediyor. Yine yeryüzünde yansımasında bir gerginlik, bir sıkıntı oluyor. Fakat kişiler pozisyon değiştirebiliyor, fikirde, fikirlerinden geri adım atabiliyorlar, orta yol bulabiliyorlar, uzlaşma ve anlaşma olabiliyor. Bu da büyük olaylara çok fazla sebebiyet vermiyor. Ama gökyüzünde Kova, Boğa, Akrep ve Aslan burçları sabit enerjili burçlardır. Bu burçlar üzerindeyken gezegenler birbirlerine sert açı yaptıkları zaman gökyüzündeki gerilimin çok fazla olduğu, yeryüzüne yansımasının da şiddetli olacağı anlamına geliyor. Çünkü sabit burçlar kesinlikle geri adım atmazlar. Bir olayı sonuna kadar götürürler. Kavga, gürültü, şiddet, sıkışma, işte fay hatlarının sıkışmasında da geri vites yapmak yoktur. Sonunda ne olacaksa ölüm, kalım, bir şeylerin bitişi, yeni başlangıç sonuna kadar giderler. Şimdi biz astrologlar olarak gökyüzündeki sabit burçlarda hangi gezegen olsa fark etmez birbirlerine ters açı yaptığı zaman yeryüzünde bunun yansıması büyük depremleri hep gözlemlemişizdir. Benim deprem dediğimden bir sürü deprem oluyor ama işte altı nokta dokuz, yedi nokta dokuz, sekiz, dokuz ya büyük depremleri, tarihe geçmiş depremleri, büyük yıkım yapmış depremlerden bahsediyorum. İşte bu depremler gökyüzündeki sabit burçlardaki gezegenlerin birbirlerine yapmış olduğu açılar neticesinde oluyor diyebiliriz. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken konu şu. E, fay hattının nerede olduğunu astrolog bilemez. Bu fay hattının ne kadar gergin olduğunu, işte sıkıştığını da astrolog bilemez. Biz e, tehlikeli zamanları, enerjinin gergin olduğu zamanları çıkartırız. E, diğer bilim insanları, yer bilimciler de hangi faylarda bu gerginlik varsa oraya odaklanmaları gerekiyor diyebiliriz.
Evet.
Peki, e, geçmiş depremlerdeki gökyüzü konumlarını biraz e, anlatabilir misiniz?
Şimdi geçmiş e, dünya üzerinde ses getirmiş e, depremlere baktığımız zaman demin bahsettiğim gibi Aslan, Kova, Boğa ve Akrep aksındaki e, ters açılarda büyük depremler olmuş.
Evet.
Şimdi bunlardan mesela bahsedeyim. Ben buraya notlarımı aldım.
Lütfen, buyurun.
Mesela bu gökyüzü konumuna, bahsettiğim gökyüzü konumuna benzer konumdayken dünya üzerindeki olmuş depremleri söylüyorum.
Evet, evet.
iki bin yedi Endonezya depremi. Çok büyük bir deprem, adeta Endonezya yerle bir oldu. bin dokuz yüz yirmi üç Japonya depremi. Japonya için adeta bir milattır. Şu anki teknolojilerin çok ileride olması, çok gelişmiş olmaları, depreme dayanıklı yerler yapmalarının neticesi bu depremden sonra olmuştur. Ve bu yıkımdan sonra büyük bir ivmelenme kazanmışlardır. bin dokuz yüz kırk sekiz Akşabat depremi. Yine bahsetmiş olduğum sabit enerjilerden sonra yerle bir olmuştur.
Evet, evet.
bin dokuz yüz altmış dört yılı Alaska. Çok büyük bir deprem olmuştur. dokuza yakındı onun da şiddeti. bin beş yüz elli altı yılında Çin. Yine aynı gökyüzü konumu altında büyük bir yıkım yaşamıştı.
Hı hı.
iki bin beş yılında Endonezya'da yine Aslan Kova aksı Boğa tarafından tetiklendiği zaman olmuştu ve çok büyük bir yıkım olmuştu Endonezya'da.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ülkemizde Gölcük depremi.
Evet.
dört tane sabit burç arasında gerilimli açı vardı ve çok büyük bir depremi tetikledi.
Evet, evet.
iki bin yirmi üç yılında altı Şubat'ta yaşadığımız Maraş'taki deprem, bu son yaşadığımız depremde Aslan Burcu'nda Dolunay vardı.
Evet.
Kova Burcu'nda Satürn var. Güneş Kova Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda bir tek kare zorlayıcı enerji oluştu ve yansıması olarak da bütün dünyada ses getirecek bir deprem oldu. bin dokuz yüz altmış yılı Şili depremi. iki bin on Şili depremi. bin dokuz yüz elli iki Kamatya, e, Kamçatya pardon, Rusya'daydı galiba burası depremi ve bin dokuz yüz elli yılındaki Tibet depremi. Bütün e, bu saymış olduğum depremler dünya tarafından en büyük depremler olarak kabul edilmiştir. E, ilk on üç sıradaki deprem budur ve hepsinin ortak noktası sabit burçlardaki gezegenlerin birbirlerine ters açı yapması, hiçbirinin geri adım atmaması ve sonucunun da çok büyük olması.
Evet.
Bakın, Mısır'da Sphinx heykeli vardır.
Evet.
O Sphinx heykeli de dört tane sabit burcu sembolize eder. Sphinx'i gözünüzde şöyle bir canlandırın. İnsan başı vardır.
Evet.
O Kova burcudur. Ön tarafı Aslan burcudur. Pençeleri vardır. Arka tarafı kuyruklu olan tarafı Boğa burcunu sembolize eder. Kanatları Akrep burcudur. Akrep burcunun eski ismi aslında Kartal burcu olarak kaynaklarda geçer, yenilenmedir. Daha sonradan biz onu Akrep burcu olarak değiştirmişiz. Neden bu Sphinx'te dört tane e, enerji kullanıyorlar? Çünkü en güçlü etki bu sabit burçlardan ortaya çıkıyor. Yani Sphinx aslında bir Voltran'ı oluşturmaktır. Onun kafasının Kova burcu olması demek, insanlığın aklını ve mantığını, yani Kova burcu vizyonu nereye bakarsa, Sphinx'in kafası nereye bakarsa gövdesi oraya hareket eder. Dolayısıyla bizim için e, en önemli konu nedir? Akıl ve mantıktır. Şimdi biz geçmiş yayınlarda şunu söylemiştik. Demiştik ki para çok önemli olacak demiştik. Boğa ve Akrep burcunda tutulmalar var. Biz bunu söylediğimizden beri ekonomideki geldiğimiz nokta ortada. Daha sonraki yayınlarda tekrar onu izleyicilerimiz bulurlarsa e, sevgili Merve, e, aynı senin gibi soru sormuşlardı işte ekonomi nereye gidecek diye.
Evet.
Ne ekonomisi? Bizim ülkemizin en büyük problemi deprem demiştim ben.
Evet.
Tamam mı? Ve e, böyle bir üzücü olay yaşadık. Şu anda deprem oldu bitti. Tamam mı? Şimdi bizim ülkemizin ve insanlığın en büyük problemi deprem değil artık. Ekonomi de değil. Akıl. Bakın ne deprem ne ekonomi. Bizim en büyük problemimiz bundan sonra akıl. Allah bize akıl fikir versin.
Amin. Peki, e, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde gökyüzünün dizilimi dünyayı nasıl etkiledi?
Şimdi doksan dokuz depremine çok benzer bir gökyüzü konumu vardı.
Evet.
Buradaki Satürn ve Güneş'in Kova burcunda olması, Uranüs'ün Boğa burcunda olması işte bir tetikleme oldu.
Evet, evet.
Uranüs Boğa burcu zaten depremleri sembolize eder. Dolunay'ın Aslan burcunda olması bu depremin, ya bu gergin enerjinin sadece ülkemizde değil bütün dünyada ses getireceği anlamına geliyor. Ve aynı zamanda Aslan burcu yönetimsel kabiliyetlerimizi bizim sembolize eder. Bakın hiçbir depremde bu kadar çok yönetimle ilgili, yönetim zafiyle, zafiyetiyle ilgili konu konuşulmamıştır. Bu depremin aslında, aslında ana mesajı yönetim kabiliyetlerimizi sorgulamaktır.
Doğru. Peki, e, önümüzdeki süreçte gökyüzü e, olası depremlerle ilgili nasıl bir mesaj veriyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, izleyicilerimize ben şöyle bahsettim. Buraya notlar almıştım. Öncelikle biz gökyüzündeki gergin enerjileri analiz ediyoruz.
Evet.
Bunun yansıması olarak da bazılarından deprem bekleyebiliriz.
Hı hı.
Ama deprem olmayabilir.
Hı hı.
Bu gökyüzü konu, konumu altında deprem olmayabilir. Ama bütün depremlerin çoğu bu gökyüzü konumu altında olmuştur. Dolayısıyla çıkarız şu tarihte deprem olacağız, olacak deriz. İnsanlar telaşlanır. Olmaz. Tamam mı? Şimdi ben e, geçmiş bu büyük depremleri saydım ya, Endonezya, Çin, işte e, bizim ülkemizde olanlara.
Hı hı. Hı hı.
Buna benzer gökyüzü konumları en yakın ne zaman var o tarihleri vereceğim.
Lütfen.
Tamam mı? Şimdi yirmi dört Mart'ta Plüto Kova burcuna geçiyor. bir Nisan iki bin yirmi üç tarihi böyle büyük depremlerin olduğu gökyüzüne benzer bir tarih e, diyebiliriz. bir Nisan iki bin yirmi üç tarihi. on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihi tekrar gökyüzünün gergin olduğu ve depreme müsait bir tarih. Vereceğim tarihler arasındaki en tehlikeli tarih iki Haziran iki bin yirmi üç. Şimdi burada sabit burçlar arasında Akrep Burcu'nun içinde olduğu, Jüpiter Boğa Burcu'nda olacak, Mars Aslan Burcu'nda olacak ve Kova Burcu'nda da Plüto olacak. Bütün sabit burçların içinde olduğu en tehlikeli zaman iki Haziran. Hatta Haziran ayını komple düşünebiliriz bunun içerisinde.
Evet.
Şimdi bu depreme de yansıması olabilir, ekonomiye de yansıması olabilir, köklü değişimlere de yansıması olabilir. İnsanların hayatında harekete ve eyleme geçmek için bir motivasyon kaynağı da olabilir. Yani enerjimizin çok değişken ve güçlü olacağı ve akabinde büyük bir olay bekleyeceğimiz bir tarih.
Hı hı. Evet.
yedi Haziran çok önemli. Şimdi yirmi Mayıs'ta zaten Mars Aslan Burcu'na geçecek. Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber Uranüs de Boğa Burcu'nda. Böyle bir yine risk altındayız. beş Temmuz tarihi yine iki Haziran'la beraber en tehlikeli tarihlerden bir tanesi.
Evet.
Tehlike derken yanlış anlamayın. Yani astrolojik olarak çok gergin enerjiden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu gergin enerji altında sıkışmış bir fay hattı varsa bunun kırılabilmesine müsait bir zaman dilimi. on iki Temmuz çok önemli. on yedi Ağustos depreminden bir gün önce on altı Ağustos iki bin yirmi üç yine Aslan Burcu'ndaki tutulma depremi sembolize eden Jüpiter-Uranüs kavuşumuna bir kare yapacak. Tehlikeli bir tarih. yirmi sekiz Eylül kritik. beş Kasım iki bin yirmi üç tarihi gene gergin enerjiler var. Ve daha sonra yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört, on yedi Nisan iki bin yirmi dört, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar bu enerjiler devam edecek. Şimdi bu enerjiler Dediğim gibi e, yer bilimiyle ilgilenen insanların, e, gergin olan, fay hattı olan yerlerdeki insanların biraz daha dikkat etmesi gereken tarihler.
Bu tarihler hangi coğrafyayı etkileyecek?
Şimdi biz bir gökyüzünden bahsediyoruz.
Evet.
E, bu gökyüzü sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyada, yani bu açıları bütün dünya alacak.
Evet.
Şimdi benim yapmış olduğum araştırmalarda en çok korkarak tarih verdiğim zamanlar var ya, orada ben Alaska'da bekliyorum. Yani Alaska'da büyük bir deprem olabilir.
Evet.
Ülkemizin zaten e, söylüyorlar. Yani Adana bölgesi, Maraş bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki fay hatlarının zaten tehlikeli olduğunu söyler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani onlar bilim insanları nerede bekliyorlarsa, <clears throat> neresi sıkışmışsa ama resmi olarak tabii, e, oralar daha çok etkilenir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, diğer fay hatları da e, bence diğer gergin ikizler, şey değişken ve öncü burçlardaki gergin enerjilerde bence e, küçük depremlerle bu süreci atlatırlar.
Hı hı. Hı hı. Ee, peki İstanbul'un özelinde ne söyleyeceksiniz?
Şimdi İstanbul özelinde benim şahsi fikrim,
Evet.
e, ben böyle büyük işte Hatay gibi işte sekiz işte filan bir deprem olacağını zannetmiyorum. Bunu hem astrolojik göstergeler yüzde otuz astrolojik göstergelere, yüzde yetmiş de uluslararası e, da bilim çevresi tarafından yapılan araştırmalara dayanarak e, söylüyorum.
Evet.
E, fakat yine bizler e, jeolog değiliz. Hmm, söylediğimiz hiç, hiçbir şey bağlamaz. Ancak kendi kendime, e, kendim için geçerlidir. E, fakat bence İstanbul'da öyle beklenen büyüklükte bir deprem olmayacak. Biz felaketi zaten yaşadık. E, acının en büyüğünü yaşadık. Biraz geriden geliyoruz. Bundan sonra işte hep depremle ilgili konuşuluyor. Bütün astrologlar deprem tarihi çıkar. Ya olan oldu, biten bitti zaten.
Evet.
<laughs> ee, bu da niye böyle oldu?
Evet.
<clears throat> Mikroyu, atomları incelerken çift yarık deneyinde sen gözlem yaptığın zaman sistem çalışmıyor. Bu gökyüzü altı Şubat'taki deprem o kadar basit bir e, şeyi vardı ki, deprem göstergesi vardı ki en kötü astrolog bile kötü bir şey olacak der yani depremi bilemese de.
Hı hı.
Ona rağmen sürekli gözlemlediğimiz için adeta bizim gözümüzden kaçırıldı bu deprem. Burada enteresan bir şey oldu yani.
Evet.
Gözlemlediğin zaman olmuyor. Ee, yay, yaymamız, anlatılmamız sanki istenmemiş gibi düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Uyutulduk gibi düşünün ve bu olay yaşandı düşünün.
Evet. Evet. Ee, Aytaç Bey, Mart ayı e, birçok astrolog tarafından tedirgin edici olarak e, anlatılıyor. Siz burçlar özelinde e, ve Türkiye genelinde sormak istersem bu konuda e, gökyüzü sizin adınıza ne diyor?
Şimdi Mart ayı çok önemli bir ay. Çünkü Satürn burç değiştirecek.
Evet. Evet.
sekiz Mart'ta Balık burcuna geçecek. Ee, gökyüzünde Balık burcunda da şu an içinde bulunduğumuz dönemde bir yeni ay gerçekleşti. Bu acı günlerden sonra aslında bu Balık burcundaki yeni ay ile Satürn'ün Balık burcuna geçmesi biraz e, iyi oldu diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü Balık burcunda kabul etme enerjisi vardır. İnsanlar e, acılarını e, daha kolay atlatabilirler, atlatabilirler.
Evet.
E, bu yaşanan kötü olayı daha çabuk kabullenecekleri ve atlatacakları bir dönemdeyiz diyebiliriz. Burç olarak baktığımız zaman Koç ve yükselen burcu Koç olanlar biraz iç dünyalarına çekilecekler. Çok fazla yeni girişim yapmak istemeyecekler. E, hayal dünyalarında, iç dünyalarında çevresinde gelişen olayları tekrar değerlendirip bir farkındalık kazanmak isteyecekler. Bu süreçte geri planda göremedikleri bir konu varsa bunun farkına varabilirler. Veya onların arkasından iş çeviriyorlarsa, haberleri yoksa bunu öğrenebilirler. Biraz inzivada olacakları bir dönemdeler diyebiliriz. Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar sosyal çevre ve arkadaşlar arasında çok vakit geçirecekler. Burada eliminasyonlara gidebilirler. Yani arkadaş ortamında bazı insanları hayatından çıkartabilip yeni arkadaş edinebilirler. Yeni çevrelere girebilirler ve kalıcı olacak bu çevreler. Dolayısıyla daha çok özgür hissedecekleri, çalışmalarından daha rahat para kazanacakları bir dönemdeler diyebiliriz. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar kariyer yapmak, çalışmak, toplum önünde sorumluluk almak, terfi elde etmek adına çok şanslı bir dönemdeler. Bu alanlarda yeni başlangıç yapacaklar, girişimlerde bulunacaklar. İş değişikliği yapmak istiyorlarsa bu dönemde kariyerlerinde bir değişiklik yapabilirler. Veya yeni bir kariyere başlamak için gerekli olan adımı atacakları bir dönemdeler diyebiliriz. Bu dönemde onların daha çok para kazanmasına da vesile olacaktır. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar biraz hayatı sorgulayacakları bir dönemdeler. Olaylara daha çok yüksek e, yukarıdan bakış açısıyla bakıp anlamadıkları konuları anlayacaklar. Yurt dışı bağlantılı işler gündeme gelebilir. Uzaktaki akrabalarıyla ilişkileri gündeme gelebilir. Yeni bir eğitim programına katılabilirler. Çalıştıkları konuları daha profesyonelce ele alacakları, vizyonlarının açılacağı bir dönemdeler diyebiliriz. Aslan ve yükselen burcu aslan olanlar kendilerini değiştirip dönüştürecekler Mart ayında, yenilenecekler.
Ee, parasal ve maddi konularda çok güzel gelişmeler olacaktır. Uzun zamandır parayla ilgili bir beklentileri varsa bunun sonuçlanacağı bir dönem olacak. Miras, alacak, verecek, borç, ödeme gibi konular gündeme gelecektir ve bu borçları kapatmak adına da şanslar elde edecekler. Dolayısıyla parayla ilgili e, kalıcı bir takım etkiler alacaklar. Yeni bir eşyaya sahip olmak istiyorlarsa bu dönemde buna sahip olabilirler. Başak ve yükselen burcu Başaklara geldiğimiz zaman önceliklerini biraz evliliklerine ve ilişkilerine verecekleri bir dönemdeler. Evliliklerini sorgulayacaklar, gözden geçirecekler e, ve karşı tarafla, partnerle oturup bir uzlaşma veya anlaşma içerisine girebilirler. Bekar olan baş, Başaklar bu süreçte e, ilişkiye gireceği insanla tanışabilir, yeni bir insanla tanışabilirler ve bu bir ortaklığa veya flörtöz başlayan bir ilişkinin evliliğe kadar gidebileceğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ortaklıklar, evlilikler önemli olacaktır. Terazi ve yükselen burcu teraziler ise günlük rutin işlerinde bir artış olacaklar. Ee, iş ortamında bir değişiklik olabilir. Ee, işlerinden memnun değillerse iş değişikliği yapabilirler. Çalışanlarından destek ve yardım alacaklar. Sağlık problemleri olanlar varsa e, biraz önemini buraya vücutlarına, bu hastalıklarına verip e, bununla ilgili sorumluluk alacakları bir dönemdeler diyebiliriz. Akrep ve yükselen burcu akreplerin mutlu olacakları, biraz acılarını geride bırakıp eğlenmek isteyecekleri, mutlu olmak isteyecekleri, kendilerini net bir şekilde ifade edebilecekleri, sanata yönelecekleri, içerisindeki sanatçı kişiliği ortaya çıkartacakları bir dönemdeler. Çocuk sahibi olmayan akrepler bu dönemde belki çocuk sahibi olmak isteyebilirler. Veya çocuk sahibi olanlar çocuklarıyla vakit geçirecekleri bir dönemdeler diyebiliriz. Yay ve yükselen burcu yay olanlar ise evleri, aileleri, aile büyükleriyle alakalı sorumluluklar alabilirler. Ee, yaşadıkları ortamı değiştirebilirler, dekorasyon yapabilirler. Belki şimdi Satürn girdi oraya, deprem oldu, güçlendirme ile ilgili bir takım telaş orada olabilir. Aile ve aile gibi gördüğü insanlardan destek ve yardım görecekleri ve kendilerini güvende hissedecekleri bir süreçteler diyebiliriz. Ev almak, yatırım yap, almak, arsa almak adına da e, bir takım fırsatlar önlerine çıkacaktır. Oğlak ve yükselen burcu oğlak olanlar pratik bilgiler öğrenecekler. E, çevrelerinden e, veya internetten, sosyal medyadan bir iş nasıl daha pratik yapılır, nasıl daha kolay yapılır, bunların yollarını öğrenecekler ve bu vasıtayla hayatları ve işleri daha kolay hallettiklerinin farkına varacaklar. Yakın çevre seyahatleri gündeme gelebilirler. Kardeşleri, kuzenleri, yakın akrabalarıyla beraber daha çok diyalog kuracakları bir dönemdeler diyebiliriz. Kova ve yükselen burcu kovalara geldiğimiz zaman çok para kazanacaklar bence kovalar. <laughs> Biraz çalışacaklar, sorumluluk alacaklar fakat işlerini hakkıyla yaptıkları takdirde Bir gelir elde edecekler anlamına geliyor. Kalıcı değerler elde edecekler anlamına geliyor. Belki uzun zamandır bir şey almak istiyorlardı veya harekete geçmiyorlar, geçmiyorlardı. Mart ayında bunlara sahip olmak adına eyleme geçecekler diyebiliriz. Balık ve yükselen burcu balıklara geldiğimiz zaman şimdi hayallerimiz vardır bizim. Ee, bilinç altında olabilir veya hep hayal kurarız. Fakat fiziki dünyada bunları gerçekleştirmiyoruzdur.
Evet.
Şimdi Satürn'ün balık burcuna geçmesi, balık burcuna bir yeni ay olmasıyla beraber biz hayallerimizi balıklar hayallerini gerçekleştirmek adına harekete geçecekler. Ee, ve hayallerinin ne kadar gerçekçi olduklarıyla da yüzleşecekleri bir dönemdeler.
Hı hı.
Çok çalışıyorlar, inisiyatif alıyorlar. Her alanda ne istiyorlarsa bizzat kendileri harekete geçerek buna kavuşacakları bir dönemdeler diyebiliriz. Fiziksel görünümde değişiklikler yapabilirler, bir forma girebilirler. Mesela kilo vermek adına çok önemlidir Mart ayından sonra bu gösterge balıklara yarayacak. Bir derlenip toparlanacaklar, fit olacaklar, çalışkan olacaklar, hayal, e, hayallerinde gerçeğe dönüştürecekler diyebiliriz.
Ee, Aytaç Bey, geçtiğimiz yayında e, siz e, Plüton'un Kova burcundan geçtiğini ve insanların büyük bir e, değişim ve dönüşüm yaşayacağından bahsetmiştiniz. E, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız deprem, e, bu dönüşüm ve değişimin habercisi mi?
yüzde yüz habercisi Plüton'un Kova burcuna geçmeye hazırlandığı bir dönemden bahsetmiştik. Bu da kolektif olarak, insan olarak bir takım, şimdi depremin tabii acı etkileri var. Bir de zihinlerimizde bıraktığı bir etkiler var.
Evet. Evet.
Şimdi Plüto ne demiştik o yayında? Ölüm ve yeniden doğumla alakalıdır.
Doğru.
Şimdi bizim fikirsel olarak insanımızda bir takım şeyler öldü ve yeni doğan bir takım fikirler ortaya çıkacak. Dünya üzerinde böyle büyük savaşlar ve depremler akabinde her zaman hızlı ivmelenmeleri getirmiştir.
Evet.
İşte şu anda Avrupa'nın birinci, ikinci Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra teknolojik olarak ilerlemesi, Japonya'nın bin dokuz yüz yirmi üçte yaşadığı büyük depremden sonra hızlı bir şekilde ilerlemesi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim insanımızın düşünce yapısı ve bakış açısı artık değişiyor.
Hı hı.
Tamam mı? Ee, bu değişimi de ben bu depremde ölenlerin hepsini şehit olduklarını düşünüyorum. Çünkü e, o yayında şunu da söylemiştik. Ülkemizden başlayacak bir dalganın yayılması demiştik.
Evet. Evet. Evet.
Bu deprem sadece ülkemiz için yaşanmadı. Bugün Yunanistan bile yapılarını tekrar kontrol etmek istiyor. E, onlar da kentsel dönüşüme gidecekler.
Evet.
İsrail tekrar toplanmışlar. E, ülkedeki binaları gözden geçiriyorlar. Yani bizim ülkemizde yaşayan olay aslında bütün insanlık için bu konuyu sorgulamasına sebebiyet verdi. O ölümleri gördükleri zaman.
Evet. Hı hı.
Eksiği biz kendimizde arayacağız. Biz de dürüst olan insanlara prim vermedik şimdiye kadar. Tamam mı? Biz hep iş görsün, anı kurtarsın, pratik olsun, zeki olsun bu tür insanları yücelttik. Ama bu depremden sonra biz akıl olarak, kolektif akıl olarak bir devrim yaşayacağız.
Ee, ve bu devrimden sonra bizim politikacımız, medyamız, bilim adamımız e, ve diğer insanlarımızın da değiştiğini fark edeceğiz. Biz ilgimizi nereye verirsek onlar da bize göre hareket etmek zorundalar.
Evet. Peki. Teşekkür ediyorum ee, Aytaç Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Evet, biz bugün astrolog Aytaç Öner'le depremler, gökyüzü ve yıldızların önümüzdeki süreçte depremlerle ilgili bize verdiği mesajları konuştuk. Yayınlarımızı beğeniyor ve takip ediyorsanız abone olun. Ezber Bozan T V'den iyi günler.